Selam. Ben geldim. Akşam akşam biraz canım sıkıldı. Saat dokuzu on falan geçiyor. Bugün e, ip almıştım. Bir tane çanta gördüm Bershka'da. E, onu size göstereyim önce bir. Şimdi çantayı bulmaya çalışıyorum. İşte bir tane çanta gördüm daha yeni. Yeni sezondan olması lazım. Çok hoşuma gitti. Biz sürekli zaten böyle bez çanta falan yapıyoruz ya da tığla falan yapılabilen şeyler yapıyoruz. Annem yapıyor daha doğrusu. Bir de çok yakın bir arkadaşım var. Onun annesi yapıyor, Deniz abla. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Böyle kağıt ipten sepet falan yapıyorlar. Neyse bu e, gene tığla yapılabilen bir çanta gördüm. Şimdi size açmaya çalışıyorum. Hoşuma gitti. Ah, buldum. Bahsettiğim çanta bu. Bakın çok güzel. Yani ben çok beğendim. E, canlı da daha güzel bu arada bence. Neyse işte ben bu çantayı gördüm. Çok beğendim falan. E, ama fiyatı biraz fazla geldi. Yani bence tamam el emeği falan ama bunu elde yapmadıklarını biliyoruz. Makinede yapıyorlar muhtemelen ve hani maliyeti inanılmaz düşük bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü mükemmel bir ip falan kullandıklarını da düşünmüyorum. Sadece işte etiket basıyorlar. üç yüz liraydı. Neyse ben de bugün yürüyüşe çıkmıştım dışarı. Ee, ipler gördüm. Hemen gittim aldım. Fotoğrafını zaten çekmiştim. Aynı renklerde. Hepsi çok tatlı. Bakın iplerime bakın. Çok tatlılar. Çok güzel değiller. Neyse hani dedim ki biz kendimiz yapabiliriz, neden olmasın. Bu arada bu iplerin tamamı şu altı, bir de iki tane krem rengi var. Krem rengi ağırlıktaydı. Yani yetmezse tekrar gidip alırım ama şunların hepsine ben elli lira falan verdim. Yani üç yüz nerede, elli nerede? Hani hadi olsun olsun yüz. Yani bence üç yüzlük bir durum asla <laughs> yok. Hem uğraşmış olurum. Hani aktivite, ben gerçekten örgü, bu tarz şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Çünkü böyle e, şey etkisi yaratıyor bende birazcık. Meditasyon etkisi, böyle o an hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece buna odaklandığım için rahatlatıyor beni ya. Mesela bazı insanlara tam tersi, hani hemen bitirmek ister falan, böyle şey yapar, hızlı hızlı öreyim, onun stresine girer ama ben de tam tersi, iyi geliyor. <laughs> Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. <laughs> Ama daha önce hiç tığ yapmadım. Yani daha doğrusu yaptım ama istediğim gibi gitmedi. Şimdi YouTube'dan o motifin adını bilmiyorum. Ee, önce onun adını bulacağım. Ondan sonra YouTube'dan videosunu izleyip denemeye çalışacağım bakalım. Ya ben beceremesem bile zaten annem yapıyor biliyorum. Hani en kötü annem yapar. Ama Umarım ben becerebilirim. Kendim yapmak istiyorum. Çanta çok güzel zaten. Bez çanta hastasıyım. Bu tarz şeylerin hastasıyım. Yani bunu yaptığım an muhtemelen yazın kolumdan çıkmayacak yani, öyle düşünüyorum. Sürekli bunu takarım. Zaten renkleri her şeye uyuyor. Bilmiyorum, çok güzel ya. Kot şortlarla falan düşündük. Böyle güzel yani. Beyaz tişört, kot şort bu bence yeterli. Umarım çanta güzel olur. Çantayı yaparken çeker miyim bilmiyorum ya. Gerçekten hiç aklıma gelmiyor böyle şeyler. Nasıl ilerleyeceğimi de bilmiyorum. Hani paylaşımda bulunmak istiyorum ama sanırım deneyerek e, asıl istediğim şeyi bulacağım. Öyle düşünüyorum yani. Umarım öyle olur. Selam. Dün en son örgü falan muhabbetiyle kapatmıştım, hatırlıyorum. Ee, o motifin adı Hanım Elendi Bey Beğendi mi? Öyle bir şey, neyse, bence dünyanın en saçma ismi yani gerçekten. Ve niye bu kadar uzun yani? Tek bir kelime de olabilirdi. Denedim. Bayağı bir denedim. Çabaladım, dedim ben bunu yaparım. Çünkü elim yatkın biliyorum. Şişle alakalı çoğu şeyi çok hızlı bir şekilde yapabiliyorum yani. Neyse işte denedim falan ama e, tekrar gördüm ki tığ çok da benlik bir şey değilmiş maalesef. Aslında uğraşsam yaparım ama uğraşmadım. Bir fenalık gelmedi değil yani bir süre sonra. Ondan sonra da bıraktım zaten direkt. Yapacak bir şey yok. Şimdi kendime kahve demliyorum. Onu birkaç kere daha denerim muhtemelen. Çünkü kendim yapmak istiyorum daha çok. Ee, ama baktım olmuyor. Anneme vereceğim ya. Artık gerçekten yapacak bir şey yok. Olmuyorsa olmuyordur. Kendimi de sıkıntıya sokamam sırf bir çanta için. Size birkaç günlük planımdan bahsedeyim birazcık da. Yarın doktora gidiyorum. Çok fazla rahatsızlığım var. Gerçekten tahmin edemeyeceğiniz kadar fazla. Sabah on bir buçukta randevum var Melek Hanım'la. Doktorumu çok seviyorum. Gerçekten dünyanın en tatlı doktoru falan olabilir. Düşündüğünüz normal doktorlar gibi değil. Fonksiyonel tıp. Bilmiyorum bileniniz var mı? Ama e, çalışma şekli normalinden biraz daha farklı. Stili daha doğrusu. Ben memnunum. Şu an çok böyle e, dehşet büyük sonuçlar aldın mı derseniz hayır, almadım. Ama biliyorum yani bunun zamanla olacağını biliyorum. Bir de e, bazı konularda aslında ben de yüzde yüz iyi olmadığım için daha yavaş e, şey aldığımın farkındayım. Tabii ilk başladığım ilk iki ay muhteşemdi yani gerçekten. Diyet yaptım, histamin diyeti. Bir sürü şeyi kestim. Ee, çoğu şey yemedim. Çok zordu. Aşırı zordu yani. Gerçekten tahmin edemezsiniz.
Şeridinden çıkma bari.
Tamam. Ama o zaman kameraya bakamam. Kameraya bakmasam da kendimin nasıl olduğunu göremem.
Ne görme, o kadar kendinle ilgilenme canım.
Kendimi...
Zaten güzel bir kızsın yani.
Teşekkür ederim canım.
Fotojenik.
Neyse. Günaydın. <laughs> Bugün günlerden üç Mart Perşembe ve iki bin yirmi iki ve saat kaç anne?
Saatimiz on otuz.
on buçuk. Tam on bir yirmide doktor randevum var şu an. İşte Gebze'den yeni çıktık falan diyebiliriz. Ataşehir'e gideceğiz. Annem yola bakıyor sürekli. <laughs> Neyse işte gidiyoruz.
Biraz istersen mesafe koy bizim tırnağına.
<laughs> Okey. Sen yeter ki istemem iyi.
Hadi ver, ben tutuyorum o zaman, sen odaklan.
Bakalım doktor ne diyecek. Ya ben odağım anne zaten ya. Neyse tamam. <laughs> Hadi bye. Biz geldik şimdi.
Evet.
Erken geldik. Her zamanki gibi annemin koştur koştur çıkmalarından ötürü. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu arkadaşlar kelimesi benim çok sinirimi bozuyor bu arada. Yani ben bir sıfat eklemek zorunda mıyım konuşurken? Hayır. Bu arada kar yağıyor. Şaka gibi. Yani göstereceğim. Şimdi ben çekmeye başladım ya, yağmaz. Görüyor musunuz? Bence görünüyor ya şu an. <laughs> Çok garip yani. Bugünün küçük bir planından bahsedeyim. Doktordan çıktıktan sonra bir tane çanta görmüştüm TikTok'ta. Çok komik yani, gerçekten TikTok'ta görmüş olmam bence. E, Deichmann'da indirime girmişti. Arkadaşımdan rica ettim, getirdi. Gidip onu alacağız annemle. Sonra o örmeye çalıştığımız Bershka çantayı annem bir canlı görmek istiyor. Çünkü ben gördüm. Anneme söyledim, annem görmedi. Değil mi anne?
Evet. Bakacağım ilmeklerine. Kaç ilmek ne kadar atılmış, kaç zincir çekilmiş.
Çünkü o yapıyor, çünkü o yüzden.
Sen de yardım ediyorsun.
Hiçbir şey yapmıyorum valla.
Yorum yaparak.
Aynen. Merhabalar. Videoları dün akşam gece editliyordum. Ee, ben edit yapmayı çok seviyorum ya galiba bu arada. Biraz sabırsızım ama hoşuma gidiyor yani bununla ilgilenmek. Kendi çapımda da olsa. Çok değişik şeyler yapmıyorum. Ama öğrenmek istiyorum. Sanırım belki bununla alakalı küçük bir eğitim falan alabilirim. Neyse.
Ee, edit yaparken baktım ki çektiğim şeyler çok parça parça ve anlamsız kalmış. Ama olsun, hiç önemli değil. Yine de paylaşacağım yani. Annem çantayı yapıyor. Annem çantayı yapıyor. Çok da güzel oluyor. Size birazdan onu göstereceğim. Onun dışında bugün hava çok kötü, yağmurlu. Aslında kötü değil. Bence gayet bundan keyif alabiliriz. Alamıyorumdur ama. Ama alamıyorumdur. Yani sabahtan beri başım ağrıyor falan. Gerçekten biraz garip ve gergin hissettiğim bir gün. Geçtiğimiz günlerde en yakın arkadaşımı davet ettim bize. Kuşadası'nda yaşıyor kendisi. Öykü buraya gelecek. Çarşamba günü. Büyük sabırsızlıkla yani onu bekliyorum. O da YouTube'a bir şeyler atıyor. Ben de atıyorum. Bu konuda çok hevesliyiz gerçekten. <laughs> Motivasyonumuz tam. E, muhtemelen birlikte de bir şeyler çekeriz. Şey dermişim, kanalını şuraya bir yere bırakacağım. Bilmiyorum onların nasıl yapıldığını gerçekten. Onun dışında bugün B on iki iğnesi vurdurdum. Korkunçtu gerçekten yani. Aşırı acıttı ve aşırı yandı. Yani inanılmaz bir yanma hissiyatı var. Başka söyleyebileceğim bir şey yok, bu kadar. Şimdi size çantayı göstereyim. Sonra da bu kısmı da videoya ekleyip yüklerim. Bakın muhteşem bir şekilde. Şimdilik elimizde sadece üç tane tam var. Bir adet ya da bir adet yarım var. Şöyle tekrar göstereyim. Bence en azından ortalama almış bir şeydir diye düşünüyorum. En son videoyu göstereyim ki bu şekilde. Bu şekilde şey var. Bu hissiyatla yaşamak. Şöyle.